Evde bırakıp üst komşuya gitseniz bile uyanıp ağlasa sesini hemen duyabilirsiniz. Cybersonic Plus ses yükseltme cihazı. Yeni nesil çip teknolojisi, altı kademe ses ayarı, sadece dokuz gram ağırlık, otuz metreye kadar ses alabilme. Emsalleri piyasada binlerce liraya satılmakta olan Cybersonic Plus ses yükseltme cihazına hemen şu anda aradığınız takdirde ekranda görmüş olduğunuz özel kampanya fiyatından sahip olabilirsiniz. Üstelik hemen şimdi arayanlara iki adet silikon başlığı ve tam on tane yedek pili hediye olarak gönderiyoruz. Hemen arayın, bu kampanyadan sizler de faydalanın. Artık her şeyi duyacaksınız. Artık her şeyden, her konuşulandan haberiniz olacak. Seni duyamıyorum, ne diyorsun? Anlamıyorum. Tarihe karışacak. Sohbetleri takip etmek, konuşulanları duymak çok mu zor? Etrafınızda konuşulanları duymak istemez misiniz? Torunlarınızla, çocuklarınızla rahat bir şekilde duyup anlaşmak istemez misiniz? Cybersonic Plus ses yükseltme cihazı ile artık bunu yapmak mümkün. Bu inanılmaz cihaz otuz metreye kadar tüm sesleri alabilmekte ve bunları yükselterek net bir şekilde duyabilmenizi sağlamaktadır. Cybersonic Plus yenilenen teknolojisiyle şimdi Türkiye'de. Geliştirilmiş çip teknolojisi sayesinde size inanılmaz bir duyma kabiliyeti sağlar. Bu muhteşem cihaz sayesinde kimse sonik bir duyma kabiliyetiniz olduğunun asla farkına varmayacak. İşitme kaybı otuz kırklı yaşlar arasında başlar ve gitgide kötüleşebilir. Ses yükseltme cihazı ses dalgalarını yakalar ve artırarak olağanüstü bir duyma kapasitesine sahip olmanızı sağlar. Tek yapmanız gereken Cybersonic Plus ses cihazını kulağınıza